Sahi mi?
Ha, evet. Geç kaldım çünkü babam depozit için vereceğim çeki hazırlıyordu.
Gerçekten mi? Bunu neden daha önce söylemedin?
Nasıl tepki vereceğini görmek istedim. Bu halini seviyorum.
Bu harika. Ben o kadar çok sevindim ki. Tamam, acele edelim. Hemen gidip o çeki verip bu işi bitirelim. Sonra alışverişe çıkarız. <laughs>
Yine mi? Alışveriş yapmaktan sıkılmadın mı sen?
Bu öyle sıradan alışveriş değil. Yeni evimiz için almamız gereken çok fazla şey var.
Alişba, bak. Kendine bir çeki düzen vermen gerekiyor. Artık eskisi kadar rahat hareket edemeyeceğiz.
Yine mi? Beni eleştirme fırsatını hiç kaçırmıyorsun.
Seni eleştirmiyorum. Evdeyken bir sorumluluğun yoktu. Ama ayrı bir eve çıktığın zaman bütün sorumluluk senin omuzlarında olur. Yemek yapmak, ev işleri, ev idaresi, her şey.
Ben her şeyi hallederim dedim Yasir. İçin rahat olsun. Sen hiç merak etme ama Allah aşkına hızlı sür şunu. Çok yavaş gidiyorsun.
Hızlı gideyim de kaza mı yapalım yani?
Ayhan, ben birlikte çalışabileceğimizi sanmıyorum.
Hayır, hayır, hayır. Yok öyle bir şey.
Sen benim dolandırıcı olduğumu düşünüyorsun.
Hayır. Bak dostum, beni anlamaya çalış. Bu büyük bir rakam. Ayrıca benim param bile değil. Münteha'nın parası.
Karı koca parası ayrı olur mu hiç?
Hayır değil tabii. Münteha beni hiç sorgulamadı bile. Bununla ilgisi bile yok. Aslında bana bunu söyleyen o. Sağda bu kadar güveniyorsan eğer, bu kadar inandığın biri ise o zaman çalış onunla. Sıfırdan yeni bir iş kurmaktansa oturmuş bir işe yatırım yapmak daha iyidir dedi.
Benim de söylediğim bu zaten. Yengem gerçekten çok mantıklı.
<laughs> Evet öyledir. Ve de iyi eğitimli biri. Çok da büyük bir şirkette çalışıyor. İş ortamını görünce şaşırdım.
Sen gerçekten çok şanslısın. Eğitimli bir karın var. Çeyiz yerine gelen paran. Benim karım öyle mi? Ev işleri dışında bir şey bildiği yok onun.
<laughs> Evet, şanslı olduğum doğru. Ne biliyor musun? Evlendiğimiz günden beri Münteha evde hiç kimseyle kavga etmedi. Herkesle arasını iyi tuttu.
Şanslı adamsın işte. Çay?
Her zaman çay söylüyorsun. Bu defa yiyecek bir şeyler de getirsinler bari.
Tamam, birini aldırırım. Bize iki çay getirin.
<gasps> Yasir! Bak bunlar ne kadar güzel. Hadi satın alalım.
Evet, çok güzel ama bir o kadar da pahalı, fiyatlara baksana.
Ne olmuş? En azından bu kadarını karşılayabiliriz değil mi?
Evet ama önce elzem olanları almaya bakalım. Sonra paramız kalırsa bakarız, bunlar o kadar önemli değil.
Ne demek önemli değil? Tabii ki önemli. Evimiz şık olmalı.
Önce elzem olanları almak zorundayız Alişba.
Bunlar da elzem şeyler. İnsanlar evimize geldiklerinde onları iyi bir ortamda ağırlamak isterim. Bu lüks değil ki.
O kadar paramız yok. Temkinli olmak zorundayız. Bunları harcayacak para yok.
İş yerinden biraz avans al.
Avans talep edeceğim ama lütfen. Önce önemli olanları alalım. Israr edip durma. Bunu sebepsiz söylemiyorum.
Sen cidden çok cimrisin.
Ben cimri değilim. Sana sadece önce eksiklerimizi alalım diyorum. Bu gereksiz şeyleri değil.
Bunlar gereksiz değil. Sen beni anlamak istemiyorsun.
Alişba. Alişba. Alişba dur, beni dinle. Bunda kızacak ne var Alişba? Ben sadece...
Ayhan sen...
Ha, çıktın demek. Bir süredir seni bekliyorum. Gel, atla gidelim.
Seni uyarıyorum. Bu kadar ilgi beni şımartabilir.
Bu iyi işte. O zaman daha çok ilgileneyim.
Sonra pişman olma ama.
<laughs> Ben seni tanıdım artık. Beni pişman etme şansın yok. <clears throat>
Affedersin.
Aa, bu motosiklet. <clears throat> Bekle biraz. Hadi çalış artık. Tamamdır. Çalıştı. Gidelim. Önce biraz para kazanayım. İlk işim araba almak olacak.
Hayır, bu motoru satma. Ben seviyorum.
Nereye gidelim?
Eve gidelim. Öğlen için yemek yapmam gerek.
Eve gitmeyi boş ver. Bugün dışarıda bir gün geçirelim. Hava çok güzel. Akşam da yemeğimizi güzel bir mekanda yeriz ha?
Hayır olmaz Ayhan. Daha geçen gün dışarıda yedik biz. Her gün dışarıda yemek doğru değil.
Hadi ama. Tamam, sen bilirsin. Ama ben ısmarlayacaktım.
Niçin bu?
Bugün itibariyle sahada çalışmaya başladım. Her şey tamam.
Ayhan, bu çok güzel bir haber. Dinle.
Evet, ben de bunu diyorum.
Bu her şeyden önce ailemizle tatlı yiyip kutlamamız gereken bir şey.
Bu da olacak elbette ama daha sonra. Önce biz kutlayalım.
Olmaz Ayhan, bu hoş görünmez.
Böyle vakitsiz bir zamanda geldiğimiz için affedin. Lütfen kusura bakmayın Sermet Bey.
Evet, işten eve dönünce benden hazırlanıp çıkmamızı istedi. Alişba'nın kayınpederine gitmeliyiz dedi.
Bakın, biz gerçekten çok utanıyoruz. Söyleyecek hiçbir sözümüz yok.
Bu iş artık kontrolden çıktı. Belli ki o bu evde yaşamak istemiyor.
Alişba'nın bu evden taşınacağını, oğlunuzu alıp gideceğini düşünemezdik bile.
Bunu bir de bize sorun. O tek evladımız. Onun desteğine çok ihtiyacımız var.
Biz onunla çok konuştuk ama...
Dinlemiyor, değil mi? Sorun değil. Bırak istediklerini yapsınlar.
Ne diyorsun sen? Tek evladımız ayrılıyor. İstediklerini yapsınlar diyorsun. Daha neler?
Bu aralar abimi fark ettin mi anne? Sürekli yengemin etrafında dolanıyor.
Evet, farkındayım. Muntaha onun aklını çeliyor.
O zaman sadece bakma, bir şeyler yap. Yoksa sonunda üzülen sen olacaksın.
Allah yazdıysa bozsun. Hem ne saçmalıyorsun sen? Benim oğlum öyle zayıf biri değil. Münteha'yı sınırları içinde tutmayı bilir. Yasir gibi değildir.
Bilemiyorum anne.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. İkiniz de giderek daha geç gelmeye başlıyorsunuz.
Yapma anne. Gayet vaktinde geldik.
Hayırdır abi? Dikkat ediyorum da bu aralar sürekli yengemle gidip geliyorsun.
Bundan rahatsız mısın? Neden?
Hayır, neden rahatsız olayım? Bu iyi bir şey.
Öyleyse sus o zaman, çok konuşma.
O nedir?
Anne, size tatlı getirdim.
Tatlı niçin?
Bugün oğlunuzun işindeki ilk günüydü. Artık resmen saatle çalışıyorum.
Öyle mi?
Tek diyeceğim bu mu?
Ma değil tabii. Kazancını getirip elime sayacağın gün çok mutlu olacağım.
Bu da olacak, bu da olacak. Biraz daha sabret yeter. Daha yeni yatırım yaptım. Dönüşü biraz zaman alacaktır. Hadi tatlı yiyip tatlı konuşalım anne.
Tamam tamam, birazdan yerim. Durma sen, git üstünü değiştir, sonra da mutfağa gir. Akşam yemeği yetişmeyecek.
Hayır hayır, buna gerek yok. Akşam yemeğini bugün ben ısmarlayacağım.
Hayırdır oğlum? Daha kuruş kazanmadın ama şimdiden harcamaya mı başladın?
Bu o kadar büyük bir şey değil. Bugün dışarıda yiyelim anne. Merak etme sen. Sağdan bir miktar avans aldım. Hazırlan çıkalım hemen. Muntaha, bana da birkaç kıyafet çıkar. Siz de hemen hazırlanın, tamam mı? Hadi ne bekliyorsunuz? Kalkın, hazırlanın. Hadi Mano, elini çabuk tut.
Görüyorsun değil mi anne? Ona nasıl sevgiyle yaklaşıyor. Muntaha, bana kıyafet çıkar.
Ben şaşırmadım. Karısının parasıyla ticarete başladı. Tabii ona boyun eğecek.
Bu arada anne, bugün yemeği dışarıda yiyeceğiz. Eminim sen de mutlusundur.
Evet öyle, mutluyum.
Hadi gidelim biz de hazırlanalım.
Sanki dışarıda hiç yememişim gibi.
İnsanlar neden çocuklarını evlendirir anlamam. Bir yabancı alıp götürsün diye mi? Bunun için mi?
Ben de hiç anlamıyorum. İzin verirseniz size bir şey sormak istiyorum. Neden kızınıza bir şey öğretmediniz siz?
Geldiğinden beri bu evde yaşıyor. Ama ne bu ev umurunda ne de içindeki ailesi.
Haklısınız. Biz de bundan çok utanıyoruz. Onun adına sizden özür diliyoruz.
Ah kardeş. Bizden özür dileseniz ne olur, ne değişir ki? Onunla tekrar konuşun, durumu izah edin ona. Yani yerinde benim kızım olsa yemin ederim onu saçından tutar, evire çevire öyle bir döverdim ki aklı o vakit başına gelirdi. Ah.
Öyle mi? Beni döveceksin demek. Hadi gel de bir bana vurmayı dene bakalım.
Ah.
Hadi kalk da döv beni, durma.
Alişba, bu nasıl bir konuşma şekli? Özür dile hemen.
Neden ben özür diliyorum baba? Hakkında nasıl konuştuğunu görmedin mi? Bu evde başıma gelen hep bu benim.
Büyüklerine böyle mi konuşuyorsun?
Büyükler de gençlere sataşmaktan vazgeçsinler.
Ah.
Hey Alişba!
İşte görüyorsunuz. Kızınız çok sivri dilli. Siz buradasınız diye az bile söyledi. Siz yokken ne kadar ileri gittiğini bir düşünün.
Şira Hanım, gerçekten çok üzgünüm. Ne kadar utandığımı bilemezsiniz. Sizden kızım adına ben özür diliyorum.
Ah yok Ayaz Bey, gerçekten buna hiç gerek yok. Özür dilemek bir şeyi çözmüyor.
Bugün sınırı çok aştın.
Bunu bir ben yapıyorum. Ailem bir şey yapmıyor sanki.
Alişba, sen onlardan küçüksün. En azından daha düşünceli davran.
Evet öyle. Ben mi düşünceli davranayım? Bunu asıl onların düşünmesi gerekmez mi?
Annen baban yine yerin dibine girdi. Halamdan özür dilemek zorunda kaldılar.
Buraya kendileri geldiler. Ben çağırmadım. Sen neden geldiklerini biliyor musun?
Bunu onlara kendin sorabilirsin. Gel onların yanına gidelim.
Hayır, ben gelmiyorum.
Neden böyle yapıyorsun Alişba? Ne koca sözü dinliyorsun, ne ailenin saygınlığı umrunda.
Ne? Ben senin sözünü dinliyorum.
Dinlemiyorsun. Sadece aklına eseni yapıyorsun.
Ha, tamam dur. Neden sinirleniyorsun? Tamam, dediğin gibi olsun. Seninle geliyorum. Bu kadar kızma bana. Gidelim hadi. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.